Matrislerde işlemler örnek soru 4. Bu videomuzda matrislerde işlemler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A, B ve U matrisleri veriliyor. Buna göre U'nun transpozu çarpı parantez içinde A'nın transpozu eksi B artı A'nın transpozu çarpı U ifadesinin sonucunu bulunuz diye sorulmuş. Bu şekilde oldukça karmaşık görünen bir matrislerde toplama, çıkarma, transpoz işlemlerine sahip bir ifade görüyoruz. Burada nasıl bir hareket tarzımız olması lazım? Öncelikle parantezin içindeki kısmı bir halledip ardından dışarıdaki çarpma işlemlerine geçmek en sağlıklısıdır. Ve bu parantezin içinde de ilk iş şu bölümü yapalım. B ile A'yı toplayalım, ardından transpozunu alalım. Ardından da A'nın transpozundan onu çıkartalım. B artı A. B matrisi ile A matrisini topluyoruz. İkisi de 2'ye 2 matrisler olduğu için toplanabilirler. Direkt toplayalım. İlk koordinatla ilk koordinat A1'e 1, B1'e 1 topluyoruz. 0. Eksi 2 ile 2'yi topladık 0. 3 ile 3'ü topladık 6. 6 ile eksi 1'i topladık 5. B ile A'yı topladık. Bunun transpozunu alalım şimdi. B artı A'nın transpozu. Satırları sütun yapacağız. Buradaki ilk satırımız 0'a 0. İlk sütunumuz 0'a 0 olacak. İkinci satırımız 6'ya 5. İkinci sütunumuz 6'ya 5 olacak. Satırları sütun yaptık. Şimdi A'nın transpozuna ihtiyacımız var. A'nın transpozunu da bulalım. A'nın ilk satırını sütun haline getirelim. 1'e eksi 2, 1'e eksi 2. İkinci satırını ikinci sütun haline getirelim. 3'e 6. Şimdi A'nın transpozundan B artı A'nın transpozunu çıkartıp bu parantezin içini bir bitirelim. B artı A'nın transpozunu A'nın transpozundan çıkartacağız. Bundan bunu çıkartıyoruz. 1 eksi 0 1 3 eksi 6 eksi 3 eksi 2 eksi 0 eksi 2 6 eksi 5 1. Ve buradaki parantezin içini böylece bitirmiş olduk. Şimdi U'nun transpozu ve sağ tarafta da U'muz var. Önce U'nun transpozuyla bu parantez içindeki çarpmayı halledelim. Ondan sonra çıkacakla da U'yu çarparız. U'nun transpozu Bu zaten sadece bir sütun matris. Bunun transpozunu alırsak satır matrise dönüşür. 1, 3. Bununla bu elde ettiğimiz matrisi çarpacağız. Şu an şu bölümü yapıyoruz. U'nun transpozu çarpı A'nın transpozu eksi B artı A'nın transpozu. Burada 1'e 3 matrisiyle burada elde etmiş olduğumuz 1, eksi 3, eksi 2, 1 matrisini çarpıyoruz. Satırlarla sütunlar çarpılır çarpma işleminde. Burada çarpılmada bir sıkıntı yok. Boyutlar çünkü burada 1'e 2 matris. Buradaki matrisimiz 2'ye 2. Çarpımın sonucu içler aynı olduğu için çarpılabilir. Çarpımın sonucu da 1'e 2 çıkar. 1'e 3 ile 1'e eksi 2'yi çarpıyoruz. 1 ile 1'i çarptık. 1 artı. 3 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 6. Bu satırla çarpmamızı gerçekleştirdik. Şimdi bu satırla bu sütunumuzu çarpacağız. Burada ben sanki sütun matris çıkacakmış gibi yazdım ama 1'e 2. Bir satır iki sütundan oluşacak sonuç. Şunu daha bir düzgün yazalım. Şöyle şurayı düzeltelim. 1 ile eksi 3'ü çarptık. Eksi 3 artı 3 ile 1'i çarptık. 3. Buradan da sonuç olarak eksi 5'e 0, 1'e 2 matrisine ulaşmış olduk. Şimdi en sonda bunu U ile çarptığımızda tam olarak burada bize sorulmuş olan ifadenin sonucuna ulaşacağız. Yani buradaki eksi 5'e 0 ile eksi 5'e 0, şurada şu virgülü koyduk, silelim şunu. U'yu çarpıyoruz. Burayı. 1'e 3. Çarpılabilir mi kontrol edelim. Bu 1'e 2 bir matris. Bu 2'ye 1 matris. İçler aynı olduğu için çarpılabilir. Sonuç da 1'e 1 çıkar. Sonucumuz 1 çarpı 1 matris. Bu satırla buradaki sütunu çarpıyoruz zaten. Satırda bir tane, sütunda bir tane. Eksi 5 ile 1'i çarptık. Eksi 5 artı 0 ile 3'ü çarptık. 0. Bu ikisini toplayınca da elemanımız çıktı. Eksi 5. Bu şekilde sorumuzun cevabını bulmuş olduk.